Kaybettiklerinize bakarsanız aslında çok şey kaybetmişsiniz. Çünkü şu an zamanlarda demin anlattığımız işte bu yaşlardaki sıkıntıların sadece yaşlar üzerine değil, bu şehirleşmenin getirdiği başka birçok problem var. Birçok problem var. Ve geçen de bir haber okudum. Dünyada yaşayan insanların 8'de 1'i psikiyatrik sıkıntı yaşıyormuş. Depresyon yaşıyor. Bakın 8'de 1'i depresyon yaşıyor. Çok büyük bir oran. Yani 8 milyar insan düşünün. 1 milyar insan antidepresan kullanma noktasına gelmiş. Ne getirmiş bunu? Yaşantısı getirmiş. Yaşadığı hayat getirmiş. Yaşadığı hayatın zorlukları getirmiş. Şehirdeki trafik getirmiş. Bencillik getirmiş. Ekmek paylaşımı getirmiş. Başkalarını kandırmak getirmiş. Kandırılmak getirmiş. Getirmiş ama bir şeyler getirmiş. Şimdi siz hayatınızdaki zorlukları izole etmezseniz, hayattaki zorluklara müdahale etmezseniz o zorluklar sizi de alıp götürmeye başlıyor. Ayrı bir dünya, ayrı bir dünya, ayrı bir dünya. Ben sektöre ilk girdiğimde ölülerden korkardım. Sonra sektöre girdikten sonra baktım ki ölülerde hiçbir şey yok. Korkacaksan canlılardan korkacaksın. Nasıl bu kanaat değişiyorsa biz de yaşadığımızda yaşadığımız sıkıntıları görünce aslında bizim dediklerimizin ne kadar doğru olduğu ortaya çıkıyor. Ama bizim işimiz şu. Biz bir bildiğimiz şeyi eğer paylaşmazsak bu bilgi olma mahiyetinden çıkıyor. Bu sefer yük olmaya başlıyor. Biz madem birileri bu noktada projesi yok, yatırımı yok, geleceği yok ama bizler yaşadığımız bu vakaları, bu olayları, bu şeyleri sizlerle paylaşmak mecburiyetindeyiz. Sağ olsun Ayson Bey, böyle sizleri bir araya toplamak için çok ciddi bir gayret gösterdi. Ama gerçekten siz sürece müdahale etmezseniz o süreç sizi alıp götürüyor. Aile hayatınız, sosyal hayatınız ve iş hayatınızda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorsunuz. Konuda tabii ben sizlerin özel soruları olursa Meltem Hocam biraz kendi konusuyla ilgili. Çünkü Meltem Hoca ile biz yaklaşık 23-24 senedir beraber çalışıyoruz. Özellikle sizin Türkiye'de, İstanbul'da yaşlılarla nöroloji konusunda bilgi sahibi olabilecek çok nadir insandan birisi. O özellikle sizleri bilgilendirecek ama bana da sormak istediğiniz sorular olursa muhakkak her türlü soruya cevap vermeye hazırım.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.